Yani biz bir sınav yapmayı niye beceremiyoruz? Asıl mevzu bana göre burada başlıyor. Çok kaliteli öğretmenlerimiz, çok kaliteli akademisyenlerimiz, çok kaliteli soru yazarlarımız var. Bakın bu soru yazarlarının soruyu ne şiddetle yazdığını kimse bilmiyor. Müfredat diye bir şey yok K P S S'de. Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum size. Adam oraya yazıyor İslamiyet öncesi Türk tarihi. Sana şunu diyor mu? M E B kaynakları, efendim İbrahim Kafesoğlu, efendim Ahmet Taşağıl Hoca, şunlar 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 diye yazıyor mu? Yani bunların içinden soru gelecek diye yazmıyor. M E B'den de gelebiliyor, oradan da. Ya bir müfredat yok. Ve müfredatın şimdi soru dağılımına bakalım. Tarihten konuşayım ben, iki bin yirmi iki K P S S tarihten. Soru dağılımına bakalım. Acaba soru dağılımından muharebelerden gerçekten yüzde on beş mi? Yani üç soru mu gelmiş sallıyorum. iki soru mu gelmiş muharebe? Ya da Kurtuluş Savaşı hazırlıktan. Yani önce Ö S Y M kendine çeki düzen vermeli. Peki Ö S Y M, sen kendini gerçekten tatmin eden ve insanları tatmin edici bir görevin, çok önemli bir kurumsun. Binlerce, milyonlarca insan hakkına giriyorsun. Bu dünyanın öbür tarafı olduğuna inanan yüz binlerce insandan birisin. E kardeşim, olur mu öyle şey ya? Bir, bu soruların kalitesi. Vallahi öyle soru yazarlarımız var ki sektörde. Bakın gerçekten koy Ö S Y M'nin başına bak nasıl sorular yazıyorlar. Nice demek istediğim Ö S Y M'nin artık soru devşirme işinin vazgeçmesi lazım. Yeni gerçekten kaliteli sorular yazması lazım. Şimdi T Y T A Y T'de, Y K S'de bir tane bir tane, on bir soruda bir tane gözükmüyor da bir öyle müfredat dışları sorular var ki ya nereden bulunup nereden olduğu belli değil. Yani ben de diyorum ki bir azami bir şey olmalı. Öğrenciler de ne çalışacağını bilmeli, öğretmenler de ne anlatacağını bilmeli. Çünkü bu sefer de öğretmen anlatınca o hocam çok anlatıyorsun, doksan videoda anlatılır mı tarih? kırk video çekiyorsun. Ya hocam niye bu kadar az anlattın? Ya bunun ayarı yok ki be kardeşim. Bunun ayarı yok. Dershanelerde sana verilen seksen saatse dershane hocası seksen saat anlatmaya çalışıyor ya. Bunun ayarı yok. Artık Ö S Y M kendisini güncellemeli. Güncellemeli kardeşim. iki bin on altıdan beri neredeyse iki üç tane kurumdan biri kendini güncellemeyen. Bu FETÖ olaylarından sonra. Güncelle kardeşim kendini. Sen iki bin yirmi bir D G S sınav sorusunu nasıl alıyorsun da iki bin yirmi iki K P S S soruyorsun? Olmaz. Yani bir paragrafını bile alsan olmaz. Yok mu iyi Türkçe öğretmenleri? Yok mu edebiyatçılar? Var. E şimdi sorun acaba yayın evinde mi? Sorun acaba Ö S Y M'de mi? Eğer Ö S Y M'nin yapmış olduğu açıklama çok insanları tatmin ediyorsa neden Cumhurbaşkanı Erdoğan gitti Devlet Denetleme Kurulu'na kardeşim şey verdi? Ara, e, bu işi araştırın izni verdi. Komisyonu topladı. Ö S Y M iki saat sonra sen açıklama yapamazsın. Ne ara iki saat? Ne yaptınız yani? Kalktınız uyandığınızda hadi bir, bir şey mi yazalım dediniz ya? Böyle bir şey olur mu? Sen önce ciddi bir şekilde araştırılıyor dersin.
Eğer araştırmalarda belli bir bulgu varsa kardeşim bu işin sonunda bir e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a arz edersin. Erdoğan'da ya da ÖSYM özel bir kurumlu yapısal farklılıkları var ama yani en sonunda bir birileri karar verir. Ben iki saat sonraki hiçbir açıklamayı kabul etmiyorum kardeşim. Bu nasıl bir açıklama ya? İki saate ne buldunuz da ne düşündünüz de ne oldu da yani. Olmaz. Yani ciddiyetsiz oluyor bu işler. O yüzden güven kaybı yaratılıyor. Zaten ülkemizde bir defa sınav soruları çalınmış, o da bildiğimiz. O da bildiğimiz biliyorsunuz ortaya çıktı. iki bin on K P S S'den var. Yani yazık günah değil mi kardeşim ya? Biz emek veriyoruz ya vallahi, yani sesim gidiyor, hastalanıyorum, öğrencilerim hastalanıyor, hamile, emziren kadınlar, eşinden boşananlar. Ya size ne anlatayım, bu sınava hazırlanan her evde milyonlarca hikaye var ya. Milyonlarca hikaye var. Ya bu işi düzgün yapacak ÖSYM. Başka şansı yok. Hiçbir yayın evine bak. Evet, soru aynen gelebilir arkadaşlar. Bizim de benzer sorularımız geliyor. Şimdi bugün Pegem. Pegem. Pegem şimdi benzer sorusu yok mu? Allah için söyleyelim. Yargı, İSEM, uzman, benim hocam. Yok mu ya? Benzer sorularımız yok mu? Elbet ki var yani. Hatta birebire yakın sorularımız da var. Ama beş seçenekli bir beşi de aynı yerde olmaz yani. Mümkün değil. Ama bu dediğim olay, bu hoca öğretmen bunu çaldı. ÖSYM daha evvelden soruları sızdırdı. Bilmiyorum ki ben. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bizim tek bir tarafımız var. Hak tarafı. Adalet tarafı. Başka da hiçbir tarafımız yok. Biz öğrencinin yanındayız kardeşim. Öğrenci bunu bilmiyor mu zaten? Bildiği için bakın bir canlı yayında yetmiş beş bin kişi izliyor şu an. Anlaştık mı? Ama biraz sakin olalım. E, zaten B D D K çok hızlı bir kurumdur. Onu da size söyleyeyim. Yarın büyük ihtimal kararını verecektir. Tamam, yarın. Birebir sorular var mı? Evet, matematikte faktöriyel sorusuna biri parantezde, biri parantez içinde. E, hocaya sordum. Hoca diyor ki Ramazan hocam inan bu soru normal. İlyas hocaya da sordum. Hocam yazılabilir bir soru diyor. Yani hani dokuzu sekiz neyse rakamlar. Ama seçenekler tabii ki aynı mıdır değil midir bakmadım ama genel manada bazı sorular tabii ki benzer olacak arkadaşlar. Olmaz diye bir şey olur mu? Zaten biz bu sorular benzer olsun diye yapmıyor muyuz? Yani deneme niye yapıyoruz biz sizlere? Deneme tabii ki sizler sınavda aynısını görün de yapın diye yapıyoruz. O yüzden biraz yani kitabın ortasından konuşuyorum. Paragraf. Eğer o paragrafı şimdi şöyle yedi iklimin hocası almıştır D G S'nin iki bin yirmi birdeki o sorusunu beğenmiştir. Tutmuştur iki bin yirmi K P S S denemesine koymuştur. Bizim ÖSYM'de gitmiştir. <laughs> O soruyu da olsa iki bin yirmi bir D G S'de sordum. D G S'ye giren K P S S'ye mi bakıyor ya da K P S S'ye bakan D G S'ye mi bakıyor diyor. Bilmiyor ki ÖSYM. Bir K P S S öğrencisi kaç sınava birden ALES kitabı alıyor, D G S kitabı alıyor. Biraz fazladan soru göreyim diye ya. Bilmiyor ki. Sizi anlayamıyorlar. Arkadaşlar temel sorunumuz bu bizim.
Sizi anlayamıyorlar. Sizi anlayan yok. Sizi aileniz bile anlamıyor. Anlaşıldı mı? Sizi bu işin içinden gelen hocalar anlar anca. Sizin içinden yaşayan insanlar anlar. Ben anlıyorum. Benim dört tane kardeşim dörde K P S S'li atandı ya. Neyden bahsediyoruz? Yani halam, amcamın oğlu, ben bu işin o kadar içinden geliyorum ki artık. Bu işte en ufacık şaibe varsa direkt iptal edilmeli. Bak söylüyorum da. Hiç bunun lamıcımı yok kardeşim. B D D K bu sınavı iptal etmeli. Bu kadar dillendirirler. Şimdi olay şu. iki bin yirmi birde niye dillendirilmedi? iki bin yirmide niye dillendirilmedi? Tamam. İşte iki bin on dokuzda niye? O zaman burada ne var değerli arkadaşlar? Bir sıkıntı var. Ama ben şahsi olarak söylüyorum. Ben öğretmen arkadaşlarımı aradım. Hepsine de söyledim. Hepsiyle de konuştum. Yani e, hatta tarih hocası Büyük Selçuklu Heyeti'nin yıkılma nedenleriyle ilgili soruyu gösterdi bana. Hocam dedi, ben de dokuzuncu sınıfta M E P kitabından aldım. Açtım dokuzuncu sınıf, harbiden de orada M E P kitabında var. Hoca da almış bunu yayına şeye koymuş, ne diyorsunuz? Denemeye koymuş. Seçeneklerin bir kısmı benziyor, üçü benziyor, ikisi benzemiyor mesela. E, hocayı oradan vurmaya çalışıyor. Bu olmaz arkadaşlar. Bu sefer hocaya da ayıp. Çünkü bu sefer de insanları öyle küfürler edilmiş ki yani yani yazık günah. Hocanın nesi, hoca da denemeye almış koymuş. Hoca şeyde yani gizli kapaklı bir iş yapmıyor ki. Ben YouTube'da bir videoyu kapalı gizli yapıyor muyum? Yok, benim bütün videolarım açık. Her insan izleyebilir. Doğru mu? Doğru mu da yanlış mı da orada görebilir. Ben şunu demek istiyorum. Süreç tamamlanmadan insanları, kurumları yargılayamayalım. Yargılamayalım. Biraz bekleyelim, bir sabır edelim. Yarın zaten ne olacağı belli olur. Ama ben de diyorum ki algı şu an, şu anki algı komple bence sınavın iptal edilmesi yönündedir. Benim görüşüm budur. Ben bu ülkede doksan dokuz senesinde bir tane şöyle ufacık bir naylon yırtıldı diye iptal edilen bir sınava girdim ben doksan dokuzda. doksan dokuzda bak ben onu yaşadım ya, iptal edilmek ne kadar zor bir durum. Şimdi ben böyle iptal edilsin diye konuşuyorum da kaç tane öğrencim de hocam olur mu ya iptal edilmesi diyenler de olacak aranızda. Ben yaşadım ya, iptal edildi sonra ondan sonra bir daha girdim. Ya bu işler kolay değil. Bir daha hazırlan, aynı psikoloji tekrardan. Ama önce Ö S Y M kendine bakmalı. Bir, sınav artık sorularını değiştirmemeli. Soruları kaliteli haline getirmeli. Bir başka yayın evinden soru almamalı. Bu bizimki de olmasın. P G M'in de olmasın, yedi iklimin yargında olmasın. Özgün sorular yazsın. Biz de onlara yakın yazalım, benzer yazalım. Aynısı da olmasın bizim ya. Ya şimdi düşünebiliyorsun, ben ön lisanstan soru tuttursam. E, soru bankamdan. E ben nasıl paylaşacağım ya? Allah için söyleyin. E o zaman her soru paylaştığımızda o bu FETÖ'cü, o bu bilmem neci. Ya böyle bir şey olur mu ya? E biz de o zaman ne yapalım? Yapmayalım mı mesleği?
E biz de zaten bugün karar verdik arkadaşlar. Arkadaşlar dedik hiç kimse artık bu saatten sonra tutturduğu soruyu yayınlamayacak dedik. Yayınlamayacak çünkü yani bu, bu tür ithamlarla biz bu yaşayamayız yani. Yazıktır, günahtır. O yüzden vallahi hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Atanmanız için uğraşıyoruz. Vallahi gece gündüzümüz birbirimize karıştı. Bak kaç günden beri buradayım. Aha. Vallahi hanım diyor ki artık yani şu telefonu yeter diyor ya. Niye? E çünkü e, sabahtan beri telefon, dünden beri telefon, se, se, e, sınavdan sonra telefon. Yani artık bu bıktırıyor. Biz de bıktık yani. Ha, o yüzden sizlerden ricam biraz itidalli olalım. İtidalli. Ha bana göre yapılması gerekenleri söyleyeyim mi? Böyle bir algı varken sınava insanların Ö A B T'ye hazırlanması yanlış olur. Bir B D D K zaten kararını verecektir. Bakacağız. Bir bana göre B D D K eğer şöyle B D D K biliyorsunuz arkadaşlar iki taraftan bir sıkıntı vardır. Ya yayın evinden ya ÖSYM'den. Onun kararını da B D D K verecek. Şimdi biraz dinlenelim, biraz bekleyelim. Ancak şunu demek istiyorum ÖSYM'ye. Soruları artık devşirmeyi bırakalım. Yeni kaliteli soru yazarları alalım. Efendim e, artık şu sınavı saatini, zamanını Temmuz'da yapmayalım ya. Dünya küresel ısınmadan yakınıyor kardeşim. otuz beş derece, kırk derece sıcaklık var Mersin'de ya. La kliması sınıflara girdi bu öğrenciler ya. La neyi konuşacak? Hangi birini konuşacak seninle ya? ÖSYM. Hangi birini konuşacak seninle? Bu sınavın Mayıs'ta olması lazım. Hala iddia ediyorum ya. Ya Mayıs'taki sınav Temmuz'da olur mu kardeşim? Bir de atama yapmayayım diye, Eylül ayına öğretmen yetiştirmeyeyim diye. Bu da, de, şeye girdiniz, hak yiyorsunuz. Hak yiyen sizsiniz. Bir, yapmanız gereken önce bu sınav tarihlerini Mayıs'a doğru çekmeniz ya. Bu ne ya? Bu sıcakta bu insan sınava girer mi Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Mersin'de, Hatay'da, Muğla'da? Hiç mi vicdanınız yok ya? Hiç mi vicdanınız yok kardeşimsin? O kadar insanlar sıcakta sınava girdi. Klima bile açtırmadınız ya. Klima bile açtırmadınız ya. Klima, klima. Bu insanlar terle, o şeyle, o sınava konsantre olacağım diye uğraştı. O zaman ÖSYM senin birinci yapman gereken iş bu sınavı Mayıs'a alman lazım. K P S S gibi sınavı. Bak sıcaklar hemen başlıyor. T Y T, Y K S'yi yapıyorsun. Niye? Çünkü Eylül Ekim'e yetiştirmen lazım. Üniversiteler açılıyor. Ama K P S S'de belirli bir düzen öğretmen ataması, memur ataması sistemin olmayınca yap sınavı Temmuz'da, yap sınavı Ö A B T'yi Ağustos on beşte. Olur mu canım? Bu millet sizin kuklanız mı ya? Bu öğrenciler sizin kuklanız mı? Siz ne derseniz yapacaklar mı bunlar ya? Böyle bir şey var mı? Hak bir tane. Bunu için birinci yöntemi. Bu sınavlar Mayıs ayına alınmalı. Bu küresel ısınmadan dolayı artık insanların sınava o psikolojiye girmeleri mümkün değil. İki.
Biraz beklenmeli. Yarın B D D K'nın şeyi açıklanmalı. Kim suçlu kim suçsuz ortaya koyar zaten. Çünkü onlar çok titiz çalışırlar. E, dakikasına bile bakarlar. Kim ne zaman yayınlamış, kim ne yapmış. Şimdi üç. Popüler olmak isteyen hocalar. Bunu çok dikkat dinleyin. Sizin popülerlik sevdanız yüzünden bunlar oluyor. Bak bir daha söylüyorum. Popülerlik sevdanız yüzünden. Bazı hocalar değil, benim kastettiğim hocalar anlıyorlar. Şimdi sınavdan çıkıyorsun, kağıda yazıyorsun vatandaş sorularını, sallıyorum bu olayı. Vatandaş sorularını yazıyorsun, paylaşıyorsun. Ondan sonra farklı bir öğrenci farklı bir zamanda Twitter'da bunu görüyor. Vay diyor, sınavdan önce bunları söylemiş. Vay diyor, sınavdan önce bunları atmış Telegram grubunda. Ya bilmiyorum, belki de önce attı sonra attı, onu bilmiyorum. Onu Allah bilir, ben bilmiyorum. Yani şunu demek istiyorum. Ya kardeşim ya, yaptığınız işte saygın olun yeter. Ne popülerliği? Biz popülerliği bir şeye paylaşarak, sponsorlu bir şey paylaşarak, her gün video çekerek, her gün ben bir şey paylaşarak elde etmedim ki ya. İnsan gibi gittim, işime çalıştım. Yıllarca kitap okudum. Gittim ders anlattım. Akademik ne kadar bilgi varsa yaptım. Oturdum bunu anlattım ya. Bunu yapın ya sizden kimse illa popüler. beş yüz bin takip keşke olmayaydı ya. Keşke beş yüz bin takipçim olmayaydı da siz de atanmış olaydınız. Ben de arkadaşlarımla, akrabalarımla buraya alsaydım bu insanları. Sadece onlara tatil fotoğrafları atsaydım. Yani o beş yüz bin insanın beni takip etmesi normal bir şey değil ki kardeşim. Ben her zaman söylüyorum yani. Normal değil kardeşim, normal değil. Ben popstar değilim, türkücü değilim, şarkıcı değilim. Değilim. beş yüz bin adamın beni takip etmesi beni gururlandırmıyor. İki buçuk milyon benim hocamın takipçisi olması benim hocama faydası yok. Ülkeye zarar. Niye? E çünkü bu kadar insan senin işsizlikle ilgili bir sorunda seni ilaçlı olmuş. Ama keşke olmayaydı diyorum bak. Keşke olmayaydı. Bu işler bittiğinde ilk yapacağım iş çarpıya basacağım, bu Instagram'ı kapatacağım. Çünkü sosyal medyada yani yalanı da dolanı da, spekülasyonları söylemiyorum herhangi bir olayda. Yani geri çevirmek o kadar zor ki. Yani kendini de insan anlatamazsın ya. Kendimi de insan anlatamam yani. Doğruyu da anlat, anlatsam da anlatamam kendimi. İş buraya gelmiş. He ben de diyorum ki ÖSYM sınav saatlerini, zamanlarını geriye al. Soru havuzlarını genişlet. Başka sorulardan devşirme alma. Aynı artık soruları sormayı bırak. Biraz daha kendini yenile. Tamam mı kardeşim? Yayın evlerinin sorularına da e, oradan şey yapıp da durma. Devşirme de. Tamam. Devşirme de. Eğer varsa böyle bir durum bilmiyorum. E tamam işini yap. Sen işini yaparsan öğrenci zaten işini yapıyor kardeşim. Ama soru tutar arkadaşlar. Soru benzer olarak da bugün yedi iklim tutar, yarın Pegem tutturur, yarın İslam tutturur, yarın biz tuttururuz. Yani bu normaldir ama bak bunu söyleyeyim. Ama birebir seçeneğe kadar aynıysa orada durursun.
O yüzden e, algı şu an inanılmaz derecede, olay da çok sıcak. Çok da fazla bu konuda konuşmak istemiyorum ama sadece şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Devletin en üst kurulu, denetleme kurulu bu işe el attı. Denetleme kurulundan da biraz önce bir gazeteci, yeni girenler için söylüyorum, bir onlar röportaj yapmış herhalde. Ve denetleme kurulu demiş ki bizim gördüğümüz ilk bilgiler, ilk ön izlenimler olumsuz demiş. Olumsuz. Ama şunu dememiş. ÖSYM gitti, yayın evinden soru aldı. ÖSYM'ye, ÖSYM soruları sızdırdı. Şu oldu dememiş. Yani onun olay net değil. Bilmiyoruz. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Onlar biliyorsunuz bilgisayarlara giriyorlar, dakikasına bakıyorlar, zamanına bakıyorlar, bilmem neye bakıyorlar, ne bakıyorlar. Sonuçta bu işin uzmanları var. O yüzden biraz itidalli olalım. Ha, ben güvenlik açısından ve selahiyeti açısından eğer komisyon aynı soru, aynı komisyonsa Ö A B T sınavı da bana göre ertelenmeli. Bak benim tarzım biliyorsun, net konuşuyorum. Eğer aynı mantıkta hazırlanmışsa Ö A B T'yi iptal edin kardeşim. on beş gün sonra çocukları yormayın. Niye? E çünkü çocuk şimdi yarınki sınav diyelim ki iptal oldu. Sallıyorum bunu. Ya Ö A B T'ye nasıl kuşkulu girecek bu çocuk? Hiç düşündünüz mü o insanın psikolojisini? on on beş gün sonra öğretmen olacak bir kişinin psikolojisini düşündünüz mü? Nasıl girecek o çocuk? Giremez ki. Girse bile başarılı olamaz belki de. E çünkü aklı genel kültür genel T T'de kaldı kardeşim ya. Arkadaşlar biz kimseyi savunmuyoruz. Kimsenin adamı da değiliz. Ben hakkı savundum yıllarca. Hakkı savunduğum için zaten bu kadar insan takip ediyor. Öğretmen atamaları olduk. Devamlı eylemdeydik. O oldu, devamlı oradaydık. Bir şey oldu. Niye sen bir kişi daha fazla atan diye mücadele veriyorum yıllardır. Ama olaylar da netleşmeden hocalarımız da, yani oradaki yedi iklimin kendi hocaları zaten sayfalarında defalarca açıklama yaptılar. Adam aldığı yere kadar gösterdi. Ama ona rağmen e, hocalarımızın gerçekten ebeveynlerine kadar küfür ediyorsunuz. Bakın bu olmaz. Bu olmaz. Hoca bunu zaten kaçak göçek yapmamış ki. Kendi grubunda paylaşmamış ki kardeşim, denemeye yazmış çıkmış. Burada suçlu kim diye bir şey yok. Burada suçlu bana göre Ö S Y M.